Herkes iyice bilir ki, altın dünya zinetidir. Dünya ise müminler için meşakkat mahallidir. Bu sebeple rüyada altın görmek, borca, gam ve kedere işarettir. Rüyada altın bilezik taktığını görmek, rüya sahibinin eline geçecek bir mirasa işaret eder.
Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Rüyada altın külçesine rast geldiğini görmek, elden çıkacak mala işarettir. Yine altını külçe ettiğini görmek, şer ve helak ile tabir olunur. Rüyada kendisine büyük bir altın parçası verildiğini görmek, devlet işlerinde yüksek derecelere nail olmaya işaret eder. Rüyada iki elinin birden altın olduğunu görmek, iş hususunda sıkıntıya düşmeye işarettir. Kıymetli elbiselerden başörtüsü, taç ve bunlara benzer nesnelerin altın sırma ile dokunmuş veya örülmüş olduğunu görmek, bu elbiseyi giyenlerin Allah'a yakınlıklarına işaret eder.
Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.